Coinkolik'ten herkese selamlar. Ekin, öncelikle nasılsın?
Selam Görkem. İyi, çok iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu program için ayrı heyecanlıyım. Çünkü 2023 yılını eline alacağız. 2023'te neler yaşadık? Piyasa nelere şahit oldu? Onlardan bahsetmek istiyoruz.
Ya ben çok hazırım. <laughs> Şöyle 2023 bence her iki taraf için de çok güzel geçti. Hem Coinkolik ailesi olarak çok tatlı bir yıl geçirdik. Hem de kripto tarafında böyle FUD'larla savaştığımız ama yılmadığımız ve sonunda da kazandığımız bir yıl oldu gibi geliyor bana.
Evet, tüm piyasa ürünleri neredeyse yükseldi. Coinkolik ailesi büyümeye devam etti ve takipçileri de hızla bizleri takip etmeye devam ediyor takipçilerimiz. Teşekkür ediyoruz. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Şimdi şöyle bir kere baktığımızda 2023 yılında artık 1.4 trilyona ulaşan bir piyasa büyüklüğünden bahsediyoruz. Ve Bitcoin hakimiyetinin de artık %50'ler üzerine çıktığı bir piyasa var elimizde. ETF haberleri hesapta yoktu aslında. 2023 başlarına gidelim. O zamanlar regülasyonları konuşuyorduk daha fazla ve aynı zamanda bir bankacılık krizi vardı gündemimizde.
Ve ayrıca Bitcoin'de 15.000 dolardı. İnanılmaz bir seviye.
Kesinlikle ve arkasından bugünlerin gelmesi çok değerli oldu diyebilirim.
Evet, teşekkür ederim. 2023 gerçekten uğurlu geldi kripto paralara ve blockchain'e. Çok geliştirici projeler yazıldı ekosisteme dair. Ekosisteme dair yazılanlar arasında Ethereum'un Shapella Hard Fork'u da vardı. Burada ne gerçekleşti 2023 yılında, anlatır mısın?
Tabii şimdi önemli diğer bir konumuz da Ethereum üzerinde aslında gerçekleşti. Bu Shapella hard fork'unu herkes bekliyordu. Neden? Çünkü stake yapılan Ether'lerin kilidi açılıp isteyenler Ether'lerini çekebildiler ve aslında bu iki anlamda önemliydi. Hem ağın güvenliğini daha fazla sağlıyordu. Yani çünkü insanlar koydukları parayı çekebilecek mi? Bu bence önemli bir soru. Bu anlamda çok da başarılı bir işlem gerçekleşti. Artı ben piyasadaki etkisini gördüğümde de böyle çok büyük bir hacim satış baskısı olmadı. Hacimde bunu görmedik.
Evet, bu da 2023 tam anlamıyla aslında yapay zeka yılı oldu diyebiliriz.
O anlamda da iyiydi yani.
Kriptolarda da nasıl bir iletişim halinde vardı?
Şöyle 2023'e girerken aslında yapay zeka benim hani çok aklımda yoktu ama yapay zeka bir anda girdi ve çok büyük girdi. Örneğin işte GPT var.
Lansman gerçekleşti.
Aynen öyle. Sonra işte bir anda böyle Elon Musk işte çıktı, bunlar zararlı olabilir bilmem ne derken aslında yapay zeka o yüzden belki de çok böyle yüklü bir hayatımıza giriş yaptı diyebilirim. Aslında bir de daha fazla da konuşacağız. Yani bu bugünün konusu değil, bu yılın konusu değil. Gelecek yılın da konusu olacak. Oradaki piyasa değeri ben baktığımda şöyle gördüm. 8 milyar dolardan 28 milyar dolara yükselen bir yapay zeka token hacmi var ve inanılmaz bir şey bu bence.
Evet, gelecekte nasıl bir boyuta ulaşacak hayretler içerisinde bekliyoruz. Tüm yapay zeka coinleri de bu doğrultuda 2023'te fiyatlandı diyebiliriz. Tabii fiyatlanmayan coinleri de Coinkolik sitesinden takip edebilirsiniz.
Evet.
Coin ismi vermiyoruz şu an. Aynı zamanda Bitcoin'de de bir ağ güncellemesi gerçekleşti. Bitcoin Ordinals protokolü yayınlandı ve oldukça rağbet gördü bu protokol ve bu protokolün ağı Ordi Coin de inanılmaz bir hype yaşadı. Fiyatı yaklaşık herhalde 69 dolara ulaştı. Neler yaşadı 2023'te Bitcoin Ordinals?
Aynen öyle. Şöyle aslında hayatımızda yoktu onlar. <laughs> Bir anda geldi ve güzel de oldu çünkü Bitcoin Ordinals'larla beraber sadece Ordi'de değil, Sats var, Track var. Bunların da birçok borsa listelemesi de aynı zamanda arka arkaya gelmeye başladı. Ben bu yüzden o taraftaki gelişmeleri değerli görüyorum ve aynı zamanda şu da var. Bir ara hatırlarsın madencilik tarafındaki on-chain verilere baktığımızda inanılmaz yükselmişti. Bitcoin ağındaki işlemler çok fazla yapılmaya başladı. Biraz ağ hareketlilik getirdi. O anlamda da benim iyi bulduğum bir gelişmedir bu.
Evet. Keza protokolle beraber NFT'leri de çok talep gördü bu doğrultuda. İyi fiyatlanan coin kategorisinde aslında meme coin'leri alabiliriz. İnanılmaz yüksekliğe şahit olduk ve aynı zamanda ben de birkaç defa nasibimi aldım bu yükselişten.
Hangisini?
Ben yükselişten eksiyle nasibimi aldım.
<laughs> Nasıl ya?
Pepe shortlamayı denemiştim. Bonk da geçtiğimiz günlerde yükseldi. Nasıl bir yükseliş şahit olduk böyle geçmişteki Doge ve Shiba'yı bu sene kimlerde gördük?
Ben çok mutluyum bu konuda çünkü ben çoktan çok kazandım <laughs> gerçekten.
<laughs>
Ya şöyle, meme coin'i seven de var, sevmeyen de var. Bu hemfikiriz bu konuda. Ne var? İşte Bonk Solana'nın Avalanche çıkarttı çoku ve çok güzel yükseldi. Gerçekten öyle. Orası meme coin'ler yakaladığında gerçekten zengin de edebiliyor. O bitmez. Yani Floki de çok güzel iş yaptı orada. TokenFi çıkarttı mesela. Bir de topluluk odaklı da bir proje çıkarttı.
Hı.
Bu yükselişlerin ben devam edeceğini düşünüyorum ve şöyle belki de daha meme coin çıkartmamış projelere de bakılabilir.
Aynı zamanda çalkantılı bir yıl oldu. Çünkü Binance'ın CEO'su CZ istifa etti. Nasıl bir gündü? Anlatır mısın?
Çok üzgündüm. Benim için çok üzgün bir gündü. Ben yani bilmiyorum biraz hani seninle bunu daha önceden de konuşmuştuk. Binance'in biraz maksimalistiyim.
Ama doğru bir hareket yaptı bence. Ekosistem için bir adım geriye çekilip kara para aklama vesaire bu tarz bunların yıpratıcı geçeceğini bildiği için arka plana çekilmeyi tercih etti.
Ve kabul etti cezayı.
Aynen öyle. O anlamda biraz FUD yılıydı. Onu da kabul etmek gerek. Yani bilerek yaptılar gibi geliyor bana da.
Evet, FUD'lar ne kadar süre devam etse de Bitcoin yükselişine devam etti. Güzel de bir cevaptı bence bu. Aynı zamanda diğer skandallardan biri de aslında FTX'in çöküşünün ve Sam'in dolandırıcılık iddialarının davası sürdü. Burada da inanılmaz bir FUD furyası sürdü. Ona rağmen Bitcoin performansı inanılmaz artış gösterdi. Nasıl bir artış gösterdi? Nasıl yaşandı bunlar Ekin?
Ya ben şöyle değerlendiriyorum. Ne kadar çok bir yani bitirmeye de çalışsalar bitmeyecek. Yani bitmeyeceğini fark edenler erkenden öne atlayıp trenin önünde gidenler var. Arkasından gelenler de böyle izlemeye devam edecekler gibi geliyor bana ve 2024 bence çok farklı bir noktaya taşıyacağız. Hele ETF, o spot ETF'ler onaylanırsa çok başka bir konuda olacağız artık hepimiz diye düşünüyorum.
Peki çok kritik bir soru soracağım. ETF haberini girdiğimizde sence Bitcoin yukarı 5-10K'lık bir mum mu atacak yoksa aşağı 5-10K'lık bir mum mu atacak? Görüşlerini merak ediyorum. Sell the news olacak mı gerçekten?
Yok, yani sell the news olmaz.
Senin görüşünü merak ediyorum.
Ya bu artık şey gibi değil bu. Ya bu kurumsal oyuncuların girişinin açılması, hızlanması demek. Bu normal bir haber değil. Bu artık uzun vadeli bir haber akışı olacak. He belki o gün geldiğinde ani hareketler muhakkak görürüz. Bitcoin çok seviyor bunu biliyorsun zaten. Yukarıda aşağıya da fitiller atmayı çok seviyor ama hiç fark etmez.
Hı.
Biz çünkü trader olarak değil, hodl'cıyız. O yüzden
Teknolojisi için buradayız.
bazen.
<laughs> Aynı zamanda Ethereum'un 2022'deki merge etkisi de vardı bu fiyatlara herhalde.
<laughs> Evet.
Ondan bahseder misin bize?
Ya şöyle, merge'ün etkisini aslında çok fazla göremedik ama bence daha fazla göreceğiz. Yani PO'dan POS'a geçiş süreci bugünün haberi belki değil, 2023'ün haberidir, 2022'nin son zamanlarının haberiydi ama etkileri biraz daha ileride göreceğimiz. Enerji kısmında okey, orası daha da azaldığını düşünebiliriz. Ama bence asıl film 2024'te Ethereum'da da gelecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ekin. 2023 yılı aslında kripto paralar ve Bitcoin için olumlu bir yıl geçmiş gibi görüyor. Umarım 2024'te de bambaşka bir tabloyu konuşmayız.
Evet.
Ve yeni projelerimizde, yeni heyecanlarımızda 2024'te de görüşmek üzere.
Ben de o zaman biraz ekleyeyim. Yani 2023 hepimiz için zor da geçti, kolay da olan tarafları da vardı tabii. Özellikle işte ilk başta başlayan o hareket sonrasında bir durgunlaşma dönemi. Resmen FUD'lara karşı savaştık arkadaşlar ama yılmadık. 2024 çok daha güzel geçecek bence. Biz Coinkolik ailesi olarak buradayız. Eğer kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Herkese yıllar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Seneye görüşürüz.
<laughs>